Merhabalar, hoş geldiniz. Farklı bir modelle sizlerle birlikteyiz. Anlatımını yapacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. on sekiz zincir çekiyoruz. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir tane daha zincir çekiyorum. Toplamda on dokuz oldu. Birinci zincirden değil, ikinci zincirden on sekiz sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir zincir, geriye dönüyoruz. üç tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç, iki atladım, üçüncüden batırdım. üç tane ikili trabzan, bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki atladım, üçüncüden batırdım. üç tane ikili trabzan, iki zincir, iki atladım, bir, iki ve üç, bir zincir, geriye dönüyoruz. on sekiz adet sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir zincir, geriye dönüyoruz. Buradan geçirdim. Bir tane ön döngü yapıyoruz. İpimi doladım. Buradaki yere batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İpimi doladım. Buradan geçirdim. Trabzanın belini doladım. İkili trabzan yapıyoruz.
İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanımızın içinden geçirdik. Bir tane ön döngü yaptım. İpimi doladım. Buradaki yere batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Buradaki yere geldim. Bir tane ön döngü yapıyorum. İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanıma geldim. İçinden geçirdim. Bir tane ön döngü. İpimi doladım. Buradaki yere batırdım. Bir tane ikili trabzan. İpimi doladım. Buradaki yere geldim ve ön döngümü oluşturdum. İki zincir, ipimi doladım. Trabzanımın içinden geçirdim. Biraz uzun tutmak gerekiyor ki hepsi aynı şekilde düz görünsün. Buradaki yere batırıyorum. İkili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Buradaki yere geldim ve bir tane ön döngümü oluşturdum. Bir tane zincir ve geriye dönüyorum. on sekiz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir zincir. Diğer tarafa dönüyoruz. İpimi doladım. Buradaki yere bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bu ara yerdeki trabzanın içinden geçiriyorum. Bir tane ön döngü yapıyorum. Buraya batırıyorum. İkili trabzanımı yaptım.
İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanın tam üstünden iki tane atlayarak üçüncüye batırıyorum. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Ara yerdeki trabzanın içinden geçirdim. Bir tane ön döngü yaptım. İpimi doladım. Buraya batırdım. Bir tane trabzanımı oluşturdum. İki zincir ve iki atladım. Tam üçüncüsü buradaki ön döngümüzün üstüne denk geliyor. Bir tane ikili trabzan, ipimi doladım. Ara yerdeki trabzanın içinden geçirdim. Bir tane ön döngü, ipimi doladım. Buraya batırdım. Bir tane ikili trabzan. İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanımın üstünden batırdım. İkili trabzanımı yaptım. Ara yerdeki trabzanın içinden geçirdim. Bir tane ön döngümü yaptım. İpimi doladım. Buradaki trabzanın içinden şuradaki yerden batırdım. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir ve geriye dönüyorum. on sekiz tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir zincir ve dönüyoruz. İpimi doladım. Buradaki trabzanımın içinden geçiriyorum. Bir tane ön döngümü oluşturdum. İpimi doladım. Buradaki yere batırdım. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Buradaki yerden geçirdim. Bir tane ön döngümü oluşturdum. İki zincir. İpimi doladım. Buradaki trabzanımdan geçirdim. Bir tane Ön döngümü oluşturdum. İpimi doladım. Buradaki trabzanın tam üstünden batırıyorum. Bir tane ikili trabzan, ipimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçirdim. Bir tane ön döngü yapıyorum. İki zincir, ipimi doladım. Buradaki yerden geçirdim. Bir tane ön döngümü oluşturdum. İpimi doladım. Buradaki yere batırdım. İkili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçirdim. Bir tane ön döngümü oluşturdum. İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçiriyorum. Bir tane ön döngümü oluşturdum. İpimi doladım. Buradaki yere batırdım. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Buradaki trabzanımın içinden geçiriyorum. Bir tane ön döngümü oluşturdum. Bir zincir, geriye dönüyoruz. on sekiz tane sık iğnemizi yapıyoruz. Sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Sık iğnelerimi yapıp geldim. Bir zincir ve geriye dönüyoruz. İpimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçiriyorum. Yok, pardon. Buradan batırıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçiriyorum. Bir tane ön döngü yapıyorum. İpimi doladım. Buradaki trabzanın tam üstünden batırıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanın üstünden batırıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçiriyorum. Bir tane ön döngü yapıyorum. İpimi doladım. Buradaki yere batırdım. İkili trabzanımı yaptım. İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanımın tam üstünden bir tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçiriyorum. Bir tane ön döngümü oluşturdum. İpimi doladım. Buradaki yere batırdım. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. İki zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzanın içine batırdım.
Bir tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Buradaki trabzanın içinden geçirdim. Bir tane ön döngümü oluşturuyorum. İpimi doladım. Buradaki yere batırdım. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir ve geriye dönüyoruz. on sekiz sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Burası bizim arka yüzümüz. Burası ön taraf. Sanırım anlaşılmıştır. Örecek olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.